Suriye'de Alevi Devleti, güvenlik ve barış için bir ayrışma modeli. Suriye'nin mevcut yapısı ve tarihsel çatışmaları göz önüne alındığında Alevi Devleti'nin kurulması fikri belirli nedenlerle gündeme gelmektedir. Resimde gösterilen öneri, özellikle bölgedeki mezhepsel ve etnik çatışmaların çözülmesi için ayrışmanın bir seçenek olabileceğini işaret etmektedir. Alevi toplumu, Suriye'nin laik kesimiyle birlikte tarih boyunca çoğunlukla baskıcı cihatçı yönetimlerle karşı karşıya kalmıştır. Dolayısıyla bu topluluklar için bir Alevi devleti fikri, kendi kaderini tayin hakkını ve güvenliklerini garanti altına alma arzusunu temsil edebilir. Ancak bu durumun gerçekleşebilmesi için belirli koşulların sağlanması gereklidir. bir. Uluslararası destek ve diplomasi. Bir Alevi devletinin varlık gösterebilmesi, uluslararası toplumun desteğini alması ve Birleşmiş Milletler tarafından tanınmasıyla mümkün olabilir. Bununla birlikte Fransa gibi bölgesel aktörlerin tarihsel bağlarını ve çıkarlarını gözeterek destek sağlaması ihtimali de değerlendirilebilir. iki. Savunma ve güvenlik. Alevi devletinin bölgede cihatçı gruplar ve diğer düşmanca hareketlere karşı varlığını sürdürebilmesi için güçlü bir savunma altyapısına ihtiyaç vardır. İsrail'in Demir Kubbe sistemi gibi teknolojik savunma mekanizmaları bu anlamda örnek alınabilir. üç.